Yıl bin dokuz yüz doksan iki. Dünya değişiyor, Türkiye değişiyordu. Boris Yeltsin Soğuk Savaş dönemini bitiriyor, Bosna Hersek bağımsızlığını ilan ediyor, Asya'daki büyük ekonomik krizle Asya kaplanları çöküşe geçiyordu. Türkiye'de ise yüz on yedi yıllık Galata Köprüsü yerinden sökülüyor, Türk savaş uçakları Kuzey Irak'ta rüzgar estiriyordu. Türkiye için ekonomik krizin hüküm sürdüğü o yıllarda Tansu Çiller beş Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte ekonomik önlemler paketini yürürlüğe koyacak, bin dokuz yüz doksan altı yılında Avrupa Birliği ile imzalanan gümrük anlaşmasıyla Türkiye'de tekstil ihracatının önündeki en önemli engellerden biri kalkıyor olacaktı. Aynı tarihlerde idealleri için yaşayan, ülkesine kendisini adamış genç bir adam değişimin rüzgarlarını görüyor, kendisi, arkadaşları ve ülkesi için neler yapabileceğini hayal ediyordu. Bozkurt Mensucat'ta asgari ücretle başladığı işinden Öztek Tekstil'de yöneticiliğe kadar yükselmiş ve patronlarının da iznini alarak artık hayallerinin peşinden gitmeye karar vermişti. O ileri görüşlü ve genç adam, Umut Oran, çalışma arkadaşlarıyla öyle güçlü bir adım attı ki, bu adım Türkiye için dayanışmanın ve üretmenin en anlamlı adımlarından biriydi. Küçük adımlarla Domino, İstanbul'da küçük bir ofiste hayata geçti. O ofis, Domino'nun ilk yirmi iki yılında hayallerine eşlik edeceği evi olacaktı. bin dokuz yüz doksan ikide atmış olduğu adımlar, beş yıl içerisinde meyvesini vermeye başlamış ve bir takım olmuş Domino, bin dokuz yüz doksan yediye kadar cirosunu yıllık dört milyon dolara çıkarmış ve adından bahsedilir bir başarıya imza atmıştı. Domino ilk beş yılını geride bırakmış, yoluna tüm hızıyla devam ederken dünya doksanlı yılların sonlarına geliyordu. Dünyada ve Türkiye'de krizi, kaosu ve sonuçlarını hep birlikte görüyor, yaşıyorduk. Rusya Çeçenistan'dan çekiliyor, Yaşar Kemal Uluslararası Nonino Ödülünü alıyor, uzay mekiği Discovery Hubble teleskobunu tamir ediyor ve yıldızların ötesindeki hayalleri gerçekleştiren bir takım oyununa imza atıyordu. Rusya, Latin Amerika ve Türkiye bankacılık krizleriyle boğuşurken bu da yetmezmiş gibi İstanbul ve Düzce depremlerle sallanıyor, tüm Türkiye halkı yaralarını sarmak için birbirine, Domino çalışanları ise Domino kültürüne sarılıyordu. Bu olumsuz şartlarda Domino çalışanları evlerine gidemezken, ikinci yuvaları olan Domino'ya gelip çalışmalarına devam ediyordu. Domino olumsuzluklara aldırmadan birbirine kenetlenmiş bir şekilde gittikçe sıklaşan adımlar atıyordu.
Umut Oran tüm gücüyle Türkiye için çalışıyoruz diyordu. Kalbi Türkiye için atıyor ama dünyayı takip etmekten asla vazgeçmiyordu. Bir Çin seyahatinde ilham aldığı modeli ülkesinde uygulamaya karar vermişti. Anadolu'da iş, aş, sosyal barış sloganıyla tüm yurdu karış karış gezerek topraklarını üretimde marka yapmak, yatırımı teşvik etmek, göçü engellemek, kadın istihdamını arttırmak için çalışıyordu. Bu hedef doğrultusunda Bolu'nun Karacaağaç köyünde Domino Tekstil Fabrikası'nın temelleri atılmaya karar verildi. İlerleyen yıllarda bu yatırım meyvelerini verecek, Karacaağaç ve çevre köylerin iki nesli bu fabrikada Türkiye için çalışacaktı. Belki bir kişinin gördüğü bir hayalle başlayan bu dava, o hayali en ince ayrıntısına kadar gören ve bu uğurda tek vücut olabilmeyi başaran takım arkadaşları sayesinde inanılmaz bir hızla yeşeriyor, bulunduğu her ortamı renklendiriyordu. Bu hayale bazen bir atölyeci ortak oluyordu, bazen bir konfeksiyon çalışanı, bazen bir tedarikçi, bazen tasarımcı veya bankacı. Şaşılacak bir şekilde tüm enerjisi ve canlılığıyla insanın en yakın dostu bir köpekti. Oscar da bu hayalin içinde yerini alıyor, bize adı gibi birçok ödül kazandırıyordu. Oscar, Domino'nun öyle bir parçasıydı ki atölyelerinden birine adı verilmiş, logosunu patisiyle süslemişti. Tüm Bolu halkının baba olarak kabul ettiği İzzet Baysal'ın "Bu vakfı ben kurdum Bolulular, size emanet ediyorum" sözünden etkilenen Umut Oran, fabrikayı yürekli Domino çalışanlarına emanet ediyordu. Bolu halkını ve Domino'yu gündeminden hiç eksik etmiyor, her hafta sonu Bolu'ya gidiyor, çalışanlarıyla bizzat kendisi ilgileniyordu. Dönemin Bolu Belediye Başkanı, muhtarı, baro başkanı ve Bolulular Domino'ya hem yüreklerini hem de kucaklarını açıyordu. Dile kolay, o atılan ilk adımın üstünden tam on yıl geçti. Evlenenler, dünyaya gelen yeni bebekler, atılan temeller, yeni projeler birbiri ardına hızla ve heyecanla gerçekleşti. Zaman geçiyor, dünya dönmeye devam ediyordu. Artık milenyum çağı başlamıştı. Concorde uçağı son uçuşunu gerçekleştiriyor, tarihin en büyük güneş tutulması gerçekleşiyor, depremler oluyor, Amerika Birleşik Devletleri Irak Savaşı patlak veriyordu. Bu felaketler yetmiyormuş gibi iki binli yılların başı ekonomik krizleri de beraberinde getirmişti. Her ne olursa olsun Umut Oran Domino'ya, Domino ise birbirine sımsıkı bağlanmış, tüm bu karanlığın içinden aydınlık günlerin yolunu tutmuştu. Hazır giyim kümelenmesi kapsamında Domino, tam da bu yıllarda gerçekleştirmiş olduğu bölgesel kalkınmayla kadın istihdamının önünü açıyor, Seben, Kıbrıscık ve Bolu Tekstil'le bölgesel kalkınmaya teşviklerini gösteriyordu. Aynı proje kapsamında Bolu'ya İstanbul ve çevre illerden yatırımı çekiyordu.
Domino'nun ekip ruhuyla yapılan çalışmalar sonucu Bolu'da bin yüz kişiye kadar çıkan istihdam rakamıyla tüm Türkiye'de bir örnek halini alıyordu. Tüm bu yatırımlar sonrası Düzce teşvik almasına rağmen Umut Oran fabrikayı Düzce'ye taşımıyor, Bolu'daki varlığını sürdürmeye devam ediyordu. Bu fabrika Umut Oran için öyle özeldi ki, can dostu Oscar'ın mezarı fabrikanın bahçesinde yer alan kütük evin önünde, canından çok sevdiği babasının mezarı ise fabrikanın yer aldığı Karacaağaç köyünde yer alacaktı. Avrupa Hazır Giyim Sanayicileri Başkanlığı'nı, T G S D Başkanlığı'nı ve İ A F Başkanlığı'nı aynı anda sürdüren Umut Oran, hem Avrupa'nın hem Türkiye'nin hem de Dünya Hazır Giyim Sanayicilerinin Başkanlığı'nı yapan ilk isim olmuştu. Anadolu'ya yapılan yatırımların bir diğeri olan Urfa'da kurdukları fabrikayla pek çok kişiye ekmek kapısı olacaklardı. Durmadan, dinlenmeden çalışmanın meyvelerini ise Domino Tekstil ve Umut Oran ödüllerine ödül katarak alıyordu. Türkiye için çalışan, ardından dünyaya açılan Domino güçlendikçe büyüyordu. Artık zamanın hızına biz de yetişemez olduk. Günler, aylar, yıllar birbirini kovalıyor, Domino ise on beşinci yaş günü pastasının mumlarını üflüyordu. Bu sırada dünyada bir dönem daha kapanıyor, bir yenisi başlıyordu. Fidel Castro elli yıllık yönetim sonrası emekliye ayrılıyor, Malcolm X'in kurduğu hayal gerçekleşiyor, Amerika Birleşik Devletleri'nin başına siyahi bir başkan geçiyordu. Dünya küresel ekonomik krizini yaşıyor, komşu Yunanistan gözlerimizin önünde batıyordu. Domino'da ise teknolojiyi anlamaya ve geliştirmeye olan inancımızı her geçen gün arttırıyorduk. Artık geliştirdiğimiz kumaşlardan yaptığımız ürünleri İngiliz prenseslerinden Madonna'ya kadar dünya çapında pek çok değerli kişinin üzerinde görüyorduk. İnsan ve hayvan haklarına verdiği değerle Asya ve Orta Avrupa'da yeşil fabrika unvanını kazanan Domino'da yaşam diğer tüm fabrikalardan daha farklıydı. İçerisinde otuz bin metrekarelik açık hayvanat bahçesi bulunduruyor ve çevre dostu yapısıyla hem İstanbul'dan getirdiği onlarca sokak hayvanına hem de tavuklara, kazlara, ördek ve tavşanlara ev sahipliği yapıyordu. Çalışanları için sosyal aktiviteler ve eğitim de asla es geçilmiyordu. Ortaklıklarımız sadece ülkemizde değil, dünya çapında yayılmaya başlıyordu. Bu ortaklıklardan biri ise İsveç'te Whyred adında mağazalar zinciri oluyordu. Dünya değişti, Domino değişti, Türkiye gelişti, Domino gelişti. Hedefler ve hayaller bir bir gerçekleşti. Değişmeyen tek şey, gerçekleşen her hayal sonrasında çıtayı daha da yükselterek yeni bir hayalin ve hedefin peşinden gitmek oldu.
Artık kurucumuz Umut Oran, Domino'da yarattığı birlik ve beraberlik duygusunu tüm Türkiye'ye yayabilmek için siyasete atılma kararı aldı. İşte o gün yine yenilikçi bir fikre öncü oldu ve şirketi çalışma arkadaşlarına devrederek tüm enerjisini siyasete ve canından çok sevdiği ülkesine adadı. Umut Oran, ticari girişimci olarak başladığı sivil toplum örgütlerinde sosyal girişimci olarak yoluna devam etti. iki bin sekiz yılında Türkiye'nin kötü yönetilmesine karşı sadece kendi işine bakmak yerine elini taşın altına koydu. Kendi karar verici olarak ve siyaset sistemini değiştirmek için aktif siyasete girdi. Umut Oran'ın en büyük destekçisi eşi Tuna Oransa, iki bin on yılına kadar yönetim kurulunda yer aldıktan sonra eşinin siyasete aktif olarak geçişinin ardından etik ve ahlaki değerlere verdiği önemle Domino'daki görevlerinden tamamen ayrılmıştı. Ve artık dört kişilik icra kurulu yavaş yavaş yönetimde sorumluluk almaya başladı. Yıl iki bin on iki. Philae uzay aracı bir kuyruklu yıldızın üzerine iniyor, elektrikli araçlar hayal olmaktan çıkıyor, akıllı telefonlar hayatımızın en önemli parçası haline geliyor, robotlar bilim kurgu olmaktan çıkıyor ve evlerimizde hayat buluyordu. Teknoloji tüm insanlığa yön veriyor, Domino İspanya Tasarım Ofisi'ni açıyordu. Domino, yapmış olduğu yatırımlarla, insana verdiği değerle, tasarım gücü ve hızıyla yeni dünya düzeninin içinde yer almaya devam ediyor. İlk yirmi beş yılını geride bırakırken çalışanlarıyla, yönetimiyle, kurucusu Umut Oran'la koca bir aile olarak gelecek yirmi beş yıl için ilk adımlarını atıyor. Neval Akgün, Oktay Yılmaz, Berk Taktaş, İsmail Karaca'dan oluşan Profesyonel Yönetim Kurulu, çalışma anayasası çerçevesinde yetki ve sorumluluklarını alarak ortak çalışma arkadaşları, iş ortakları oldular. Gelecek için, gelecek nesiller için, gerçek bir marka için, Türkiye için, ikinci yirmi beş yıllık serüvenimiz için. Artık ikinci yirmi beş yılı planlama zamanı.